İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yasa dışı bahis ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçlarına yönelik üç ilde eş zamanlı düzenlenen Sibergöz operasyonlarında kırk üç şüphelinin gözaltına alındığını açıkladı. Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, operasyonların Emniyet Genel Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinesinde, Sakarya Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından düzenlendiğini belirtti. Operasyonda, şüphelilerin yasa dışı bahis sitelerinde kullanılmak üzere başkalarına ait banka hesaplarını üç bin ila on bin lira karşılığında temin ettikleri tespit edildi. Şüphelilerin, suçtan elde edilen parayı kripto borsalarından kripto varlık alımı yaparak akladıkları ve para transferinde kullanılan hesaplarda yaklaşık üç virgül altı milyar liralık işlem hacmi bulunduğu belirtildi. Banka hesaplarında toplanan yasa dışı bahis paralarının, bu şüpheli şahıslar aracılığıyla Q R kod ve cebe havale yöntemiyle çekim işleminin yapıldığı ve toplanan yasa dışı bahis paralarının elektronik para kuruluşu hesaplarına aktarıldığı tespit edildi.